Saadet Partisi Genel Başkanı Mahmut Arıkan, Eskişehir İl Başkanı Fesih Bingöl ve beraberindeki heyet Eskişehir Büyükşehir Belediye Başkanı Ayşe Ünlüce'yi makamında ziyaret etti. Saadet Partisi Genel Başkanı Mahmut Arıkan'ın Başkan Ünlüce'yi ziyaretinde Eskişehir'in ulaşım, kent içi trafik ve imar konuları başta olmak üzere ülke siyasetine dair karşılıklı görüş alışverişinde bulunuldu. Ziyarette konuşan Saadet Partisi Genel Başkanı Mahmut Arıkan, belediyeciliğin önemine değinerek, belediyecilik gerçekten çok keyifli bir alan, siz de seçileli bir yıl oldu, hayırlı olsun, artık Ankara'dan siyaset yapma dönemi zorlaştı, bu yüzden sahaya inerek şehir şehir dolaşıyoruz ifadelerini kullandı. Eskişehir İl Başkanı Fesih Bingöl ise Eskişehir'in her alanda gelişimi için yapılacak her türlü çalışmaya katkı sunmaya hazır olduklarını belirterek Başkan Ünlüce'ye başarı dileklerini iletti. Başkan Ünlüce'den nazik ziyaretleri dolayısıyla Mahmut Arıkan, Fesih Bingöl ve beraberindeki heyete teşekkür ederek Eskişehir'deki işbirliği ve dayanışma ortamının önemine vurgu yaparak gerçekleştirilecek sekizinci olan il kongresi için iyi dileklerini iletti.